Obezitenin oluşum riskini artırdığı rahatsızlıklar nelerdir?
Aslında en başta şunu söylemeliyim ki yaşam kalitesini oldukça olumsuz yönde etkileyecektir ve yaşam süresini kısaltacaktır. En önemli problemlerden birisi bence budur. Ve sonrasında eklemlerde çok ciddi ağrılara neden olabilecek, yangılanmalara neden olabilecek. Bununla birlikte hormonal bir takım problemler meydana getirebilecek. Özellikle insülin direncini meydana getirmesinden dolayı diyabet hastalığına çok yatkın hale getirmektedir. Hem kedileri hem de köpekleri de. Aslında solunum problemlerinin ve aşırı yüksek tansiyonun da oluşturmasından dolayı kalp problemlerine açık hale getirecektir. Bir diğer önemli neden de kronik böbrek yetmezliğine ve alt üriner kanal taşlarının oluşumuna zemin hazırlamaktadır.